Diyorum, hiç sizin televizyonlarda böyle hani korona öldü gitti hocam hiç haber yok baba diyor. Sadece tedbirler söyleniyor, sokağa çıkmayın, bu geçecek, hastanelerde eve geliyor, insanlar sakin. Bu korku imparatorluğu yok dünyada bakın, bunları biz üretiyoruz. Böyle bir şey yok. Bakın moral olmazsa, bir insanın morali bozuk olursa yediği ekmeğin tadını da alamaz.
Tamam.
Siyez de yeseniz, kuş sütü de içseniz şifa bulamazsınız. Bu millete moral lazım.
Doğru söylüyorsun.
Motivasyon lazım. Şimdi biz bugün niye program yapalım dedik?
Doğru söylüyorsun.
Bu insanlara önerilerde bulunalım. Aman evinde ne yapsın basit şekliyle. Onun için bu sisteini yedirirsen sen ekmekle bu millet bunu tolere edemez.
Tamam.
Bağırsakları yapışır. Bakın.
Zaten hocam öyle bir ana geldik ki hepimiz evimizde ekmeğimizi yapıyoruz, kekimizi, böreğimizi, çöreğimizi. Zaten evde vakit geçirdiğimiz için hepimiz birlikte yapıyoruz yani şu anda.
Bakın ben Beyaz T V'de program yaptım Erkan Tan'la üç defa.
Ee,
Ve ekmekle ilgili. Sayın Cumhurbaşkanı açıklama yaptı. Dedi ki evet, dedi ki biz ekmeği dedi artık dedi siyaha döneceğiz dedi. Dönmedi. Bir hafta sonra yine Erkan Tan şu an biliyorsunuz haber sunuyor. Dedi ki yetmez on yedi emülgatör bu kıl var içinde. İşte bromür vesaire mayası. Onu da değiştirin dedi. Bakın bu ülkede bir cumhurbaşkanımız var saygı duyan. Değiştirildi mi? Fırından kalktı, fabrikaya mı gitti? Değişmedi. Ekmek aynı. Yani demek istediğim bir, ekmek düzelecek. Şimdi bozmak istemiyorum.
tamam.
sekiz sayfa yazmışım. Sistem bunlar bilimsel bak artık dayalı bir şey. Ekmek düzelecek bir. Asla. Şimdi bugünler geçecek Nur Hanım. Geçecek işte kuş geçti biliyorsun. Kene geçti, domuz geçti. Yani ben sana şunu söyleyeyim bak. Huzurlu olsun dinleyicilerin, senin de benim de. Bugünler geçecek. Nasıl SARS'ta, domuzda işte beş yüz bin beş yüz kişi öldü. Aynı. Üç aşağı beş yukarı aynı ölecek. Bugünler geçecek. O avcılar şimdi kıs kıs bekleyen hainler var ya bu işleri yapan. Şimdi çekildiler. Belki Haiti'de, adalarda tatil yapıyorlar ama virüs oraya da gitti. Bunlar düzelmezse bu ülke yine düzelmeyecek. Bak onu anlatmak istiyorum. Ekmeği düzelttik.
Tamam hocam. Heh, madde istiyorum ne olursunuz hocam.
Tamam.
Bir, ekmeği siyez unundan yapın diyorsunuz.
Yani geni değişmemiş bunlardan ve emülgatör katmadan.
İki,
Alsınlar insan.
emilgatör, emilgatör ne? Emilgatör?
Demin saydığım Çin kılı E'ler var ya hani E katkıları. Hani
Hocam biz evde yapacağız. Çin kılını nereden bulalım evde?
tamam evde yap. Evde yap, ununu al. Evde biraz üzüm çekirdeği kat, biraz fındık kat içine, biraz ceviz kat değil mi? Şöyle ekmeğini yap evde ye.
Ha.
Bitti.
Bir dakika. Ek, evde ekmek yaparsan fındık, üzüm çekirdeği yağı, başka?
Fıs, işte ceviz katın.
Üzüm katın, hani şeyiniz yoksa çocuklara besleyici olarak bunları katabilirsiniz.
Tamam.
Bilhassa üzüm çekirdeği, üzüm çekirdeği tozu ekmekteki vitamin mineral değerini arttırır.
Peki iki.
Bir de radyasyonu önler, küflenmeyi önler. Bak ömrünü uzatır. Çünkü Efendimizin kuru üzüm yiyin derkendeki maksadı çekirdeğiyle yiyin. Salvatrol, O P C maddesi var. Çocukların gelişimini, doygunluğu arttırır. Vitamin, mineral olur. Bakın bir taşla, bir sözünüzle birkaç kuş vurduk yani.
Peki. Peki. Bir ekmeği hocam şöyle maddeler halinde hızlı hızlı sıralayalım ne olur.
Herkes bunu evinde yapacak.
Siz benim bu huyumu sevmiyorsunuz ama uzun uzun anlatmak istiyoruz ama ben bugün hazır sizi <laughs>
Yok sizi seviyoruz da bazı huylarınızı evet.
şey istiyorum. Bugün gerçekten çok böyle uzun uzun sizden çok bilgi alıp ama e, hap şeklinde, yani bir ekmeğinizi evde yapın. İki ne diyorsunuz? İki, ikinci madde ne?
İki, iki bu millete biliyorsun ekmekten sonra tuz gelir hani.
Ne yapalım?
Şimdi biz mutlaka rafine tuzu yemiyoruz.
Tamam.
Doktorlarımızın söylediği. Hakikaten kalsiyum insanda böbrek bir şeyler yapıyor. Biz hekim değiliz. Ama kristal tuz, kristal olgunlaşmış, içinde seksen dört mineral olan, tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Çok önemli besin değeri olan, bununla da ilgili bir formül vereceğiz şimdi. Temizlik, hijyenle ilgili.
Aa, süper.
Bundan mutlaka yesinler. Tuz ustur, us akıldır. Akıllı milletler bu kristal tuz. Tuzsuz Deli Bekir vardır ya, temaşa sanatı. Bizim neslimiz bilir. Adam tuz yemeye deliriyor. Çünkü selenyum var, kalsiyum var, çinko var, mangan var. Her şey içinde var. Yüzünüze...
Peki.
Ha, şimdi bu tuzu mutlaka yedirilmesi lazım. Yani niye yedirilmiyor hocam? Ben biliyorum şimdi. Bu ülkede sanayide kullanılıyor diğer tuz. Yüzde doksanı, yüzde biri tüketimde kullanılıyor. Yüzde bir için ben hemen bilim kurulunun toplanıp her ne kadar eski Türkiye'de Ahmet Maranki'ye yüz elli bin T L ceza yazsa da tuz yiyin yemek öncesi sonrası Ali Efendimiz'e peygamber sünnetini cezalandıran bir Sağlık Bakanlığı vardı eski Türkiye'de. Yeni bakanımın koca yürekli Sağlık Bakanımızı, sağlık ekibini destekliyoruz. Çok mukaddes çalışmalar yapıyorlar. Bunlar aşıldı.
Evet.
Onun için kristal tuz mutlaka yesinler. Sekiz on gram, altı on gram arası Dünya Sağlık Örgütü'nün bildirildiği gibi göreceksiniz pek çok vitamin mineral eksikliğini yok edecek. Bedendeki virüs, bakteri ve mantarları da öldürecektir diyorum. Bunları
Yani yesinler derken ek, yemeklerimize katacağız değil mi?
tabii
Ayrıyetten yemeyeceğiz yani. Tamam. Kristal tuz yiyeceğiz.
ama tuzu ama tuzu katı tuz olarak yemeye değil de tuzu alacak eline yüz gram diye bir litrelik kavanoza kaynar suya Dört kaşık o kristal olgunlaşmış sekiz yüz milyon yıllık belki tuzu olacak, eritecek, yemeklere bunu koysun.
Tamam.
Tuz da yanarsa kanserijen olur. Bakın.
Peki bir şey söyleyeceğim. E, tansiyon hastaları olan ne yapacak? Tansiyona tuz iyi gelmiyor.
Efendim ne dedim? altı sekiz gram Dünya Sağlık Örgütü demiş ki bir insanın tuz ihtiyacı. Bunlar çok az yiyecekler, tansiyonu olanlar. Ama kristal tuz onu kalsiyum yapıyordu.
Tamam.
Yani rafine tuz, doktorlar doğru söylüyor.
Hmm.
Bizim yapacağımız kristal tuzdan e, zaten bu hastalığı kimler yakalanıyor? Yıllarca yanlış beslenme, Sayın Bilim Kurulu üyesi açıkladı Bakan Bey de.
Kimler?
Tansiyon hastaları, şeker hastaları, kolesterol hastaları, kalp hastaları, ameliyat geçirmiş, kortizon alanlar, astım, fıs fıs kullananlar çabuk ölüyor diyor.
Kalp hastaları.
Yani yüzde sekseni ölenlerin niye? Bağışıklığı düşmüş adam tansiyon hastası olmuş.
Evet, şu dakika itibaren de zaten bağışıklığımızı nasıl yükselttiğimizi konuşuyoruz.
Bağış
Hocam çok affedersiniz, lafınızı balla kestim derler yani. Yeni katılan seyircilerimiz var, ne konuşuyorsunuz diye soruyorlar. Ee, Kainat Şifahanesi'nden hocam örnekler veriyor. Bağışıklık sistemimizi nasıl yükselttiğimizi konuşuyoruz. Özellikle koronaya yakalanmamak için bağışıklığımız ne kadar güçlüyse o kadar çok bu hastalık kapımızı çalmayacak. Yani tabii alacağımız önlemleri de konuşacağız. Hocam antibakteriyel çok güzel formüller verecek ev için.
vereceğiz.
Ee, Ahmet Maranki hocam canlı yayında. Sorularınıza tek tek döneceğim ama biraz sonra. Önce bir hocamı dinlemek istiyorum. Peki ekmek dedik, tuz dedik. Üçüncü ne var hocam? Üçüncü olarak.
Bu ara tuzdan eriği sonraya bırakalım. Çok güzel bir temizlik hijyen tuz eriği vereceğim.
Tamam. Tuz eriği mi?
Tuzu eriterek nasıl şimdi bu koronadan, virüsten kurtulmak hemen verelim isterseniz.
Tuz. Tamam. Tamam hocam, verelim peki.
Evet, şimdi tuz dedik. Kristal tuzu alıyoruz.
Evet.
Aldık. Ee, elinizde bir bardak kaynar tuzu alıyorsunuz. İçine bir, e, bir bardak iki yüz gram suyun içine, e, tuzumuz nerede? Kristal beyaz tuz. Bakın ineklerin yaladığı kaya tuzundan bahsetmiyorum. Kristalize olmuş, olgunlaşmış. Nasıl peyniri hani altı ay salamurada tutunca yenilebiliyor helikoptere, helikobaktere karşı. Bu tuzu alıyoruz, eriyik yapıyoruz. Yaptık. <clears throat> Bunu bir çaydanlığın içine koyabilirsiniz.
Tamam.
Burnunuza buradan akıtıp bütün <clears throat> sizinle yaptık bunu biliyorsunuz şeyde. Bu eriği burnunuza buradan çaydanlığın ucundan buradan akıtın. Bütün bu ağzınızdaki mukozanızda ne kadar kötü o virüs, bakteri, mantar, parazit, akar varsa hepsini ağzınızdan dökecek. Sonra bu tarafından döküyorsunuz. İkinci ağzınızdan aktı.
Nasıl yani hocam? Bu çaydanlıksa, yani evde kullandığımız şey çaydanlıktı da böyle yapacağız.
Getirir misin? Çaydanlığı? Koy.
Evet.
Ellerini alıp çeksinler.
Şimdi bu kristal tuzumuz bu kadar. Gördüğünüz gibi e, burada tuz, beyaz kristal tuzu. Kaynatılmış suya koyduk ve karıştırıyoruz. Karıştırdık, karıştırdık. Bu eri çaydanlığa bu suyu koyduk.